Takipçilerimizden gelen ilçelerle ilçe oyunumuza hoş geldiniz. Bakalım yorumları okuyor musunuz?
Eyvah eyvah.
Eynesil.
Ey nesil.
Ey nesi? Bu sene çok kötü.
<laughs> İzmir.
Hayır.
Kars.
Maalesef.
İpucu ne zaman gelir?
E şimdi gelsin. Biraz kuzeye gidebilirsiniz.
Gelsin. Zonguldak.
Hayır.
Samsun.
Hayır.
Rize.
Hayır. Son hakkı ışıkta. Artık daha fazla tüyo yok.
Giresun.
Bravo!
Oha lan, harbi mi?
Giresun Eynesil doğru cevaptı. İkinci ilçemiz geliyor hazırsanız. Hizan.
Kesin doğu bu.
Doğru yerden gittin Işık.
Değil mi?
Hizan.
Diyarbakır.
Hayır.
Tunceli.
Hayır.
Bir önce Kars.
Hayır.
Ağrı.
Hayır.
Erzurum.
Hayır.
Bitti zaten.
Iğdır.
Hayır. Maalesef ikinizin de hakkı doldu. Doğru cevap Bitlis olacaktı.
Neymiş?
Hmm.
Aklınıza gelmedi.
Bitlis.
Kıbrıscık.
Bu aslında bilinebilecek bir şey ya.
Evet.
Antalya.
Hayır.
Bence de oralarda bir yer bu arada.
Yok. Öyle gitmeyin, evet.
Değil mi? Hmm.
Kıbrısçık.
Kıbrıscık.
Artvin.
Hayır.
Bolu.
Bravo. Kıbrıscık, Bolu bir bir oldu. Kofçaz.
Kofçaz.
Çok Karadeniz gibi geldi ama.
Trabzon o zaman. Başlayayım.
Hayır.
Bartın.
Hayır.
Ee,
Edirne.
Çok yaklaştın. Hayır.
Kırklareli.
Bravo Berkay.
Evet.
iki bir. Bonus sorumuz iki puan değerinde olacak. Eflani.
Bu tam Ege ilçesi biliyor musun bence?
Eflani.
Muğla.
<laughs> Hayır.
Eflani.
Eflani de olabilir. Eflani kısa değil de.
Çok değişti. Evet.
Bir şey ifade ettiyse sana.
Ki şu an inanılmaz aklıma şeyler canlandı.
<laughs>
Eflani. Çankırı.
Hayır ama coğrafi olarak çok yaklaştın.
Karabük.
Doğru cevap, bravo. Tam son tüyoyu
İyi, iyi tahmin.
Bu da
İyi tahmin.
verecektim.
tuttu.
Işık bonus soruyu bilerek üç iki galip geliyor.
Vatikan Bek. Bravo.
Bravo Işık, tebrik ediyoruz.
Sizden gelen ilçeyi sormamızı istiyorsanız bizi takip edip yorumlarda belirtin.